Herkese merhaba. Bugün Malatya'nın meşhur yemeklerinden olan kiraz yaprağı köftesini yapacağız. Burada mevsiminde toplamış olduğumuz kiraz yapraklarını yarmayla, yani unlu olan bulgurla, bulgura su ve tuz ekleyip yoğuruyoruz. Sonra kiraz yapraklarını gördüğünüz gibi şöyle çok nazik olan kiraz yapraklarını, topladığımız kiraz yapraklarını şu şekilde sarıyoruz. Çiğ bir şekilde. Buzdolabı poşetine koydum. Ben bunları buzluğa koymuştum. Buzlu buzlu çıkarıp bir tencereye aktardım. Üzerine biraz tuz ve tereyağı ekledim. Üzerine çok hafif geçecek kadar su ekleyip yapraklar ve köftesi pişene kadar haşladım. Daha sonra süzdüm. Kiraz yaprağı köftemiz şu an haşlanmış bir şekilde hazır. Şimdi de ayranını hazırlayacağız. Burada yoğurdum var. Şöyle 1 kiloluk kavanozda yaklaşık 1,5 kavanoz yoğurt ekledim. Üzerine 3 yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Böyle büyük bir su bardağı kadar da su ekleyip tekrar çırpacağım. Pürüzsüz olması önemli. Piştiği esnada eğer koyu olduğu takdirde tekrar su ekleyebilirsiniz kaynar su. Bir bardak daha su ekleyeceğim. Şöyle şu şekil. İçinde un olduğu için bu piştikçe koyulaşacak zaten. Bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Evet, şu şekil. Yemeğin en önemli püf noktalarından bir tanesi de erik ekşisi. Yemeğimizin olmazsa olmazlarından. Şöyle bolca erik ekşisi ekleyeceğim.
Şöyle 2 yemek kaşığı kadar erik ekşisinin ekşilik durumuna göre tadına bakıp daha sonra ekleyebilirsiniz. Erik ekşisini de ekledikten sonra ayranımızı kaynama gelene kadar kesilmemesi için sürekli karıştıracağız. Burada da yaklaşık 4-5 tane orta boy küçük küçük doğramış olduğum soğanlarım var. Tereyağı ve zeytinyağıyla şu şekilde kavurdum. Bunu da üzerine ekleyeceğiz köftemiz piştikten sonra. Dediğim gibi kaynama gelene kadar karıştırıyoruz ayranımızı. Daha sonra köftelerimizi ekleyeceğiz kaynama geldikten sonra. Tadına bakıp ekşilik derecesine damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Azaltıp artırabilirsiniz. Ayranımıza kaynama geldi. Dediğim gibi kaynayana kadar karıştırdık. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim ayranımıza. Tuzunu ilave ettim. Biraz da hazırlamış olduğum soğan karışımından ilave ettim ayranımıza. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi köftelerimi aktaracağım. Köftelerle birlikte biraz daha özleşene kadar yaklaşık 10-15 dakika kadar da kaynattıktan sonra yemeğimiz hazır. Köftemiz hazır. Üzerine soğanını da ekledik. Gördüğünüz gibi Malatya'mızın meşhur güzel yemeklerinden bir tanesi kiraz yapraklı köfte. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.